Merhabalar, şimdi size harika bir üründen bahsedeceğim. Farmasi at kestanesi masaj jeli. Doğal bir ağrı kesicidir. Bel, baş, boyun, sırt ağrısı, migren ağrısı, ayak ve bacak ağrılarında kullanılır. Yani kısacası vücuttaki tüm ağrılar için kullanılabilir. Ayaklar ve bacaklardaki şişkinlikleri, sıvı toplanmalarını rahatlatır. Yorgun bacak ve ayak kaslarını dinlendirmeye yardımcı olur. At kestanesi nezle ve grip tedavi edicidir. Göğsü yumuşatarak öksürüğü hafifletir. At kestanesi, sarı kantaron, nane, mentol ve esansiyel yağlar içerir. Arnika ve biberiye yağları ile cildin ihtiyaç duyduğu nemi sağlar. Sürüldüğü zaman vücut hemen emer ve yapışkan his bırakmaz.